Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Sefalar getirdiniz. Bugünkü falım biraz önce içtiğim, kapattığım, sizler adına niyet ettiğim, güzelliklerle dolu, mucizelerle dolu bir fal olacak arkadaşlar. Beni şu anda kim izliyorsa sizlerin adına niyet ediyorum ve kapattığım. Şimdi hemen bakmak istediğim dileğinizi tutun, falınızı dinleyin sevgili arkadaşlarım. Abone olmak isteyen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra lütfen zil sesinizin tümü kısmını işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hadi bakalım. Hemen falımızı bakmaya başlayalım. Şu fincanımızın içi. Oh, bir sürü. Oh, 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 güzelliklere bak. Bir E harfi, bir F harfi yan yana çıkmış burada. Ee, temiz gözyaşınız var o kişilerle alakalı sevgili arkadaşlarım. Ee, beklediğiniz haberlerle alakalı olabilir ve beklediğiniz e, kişilerin isminde E ya da F harfi de olabilir. Bunlardan gelecek olan haberlerden sonra temiz gözyaşınız var e, ve şükür duanız var sevgili arkadaşlarım. Çünkü çok nasipli bir hafta sizleri bekliyor. Arka arkaya da çok fazla kişilerle görüşme var. Biraz rahatlı, rahatlamanın verdiği etkiyle aslında e, güzel zamanlar sizleri bekliyor sevgili arkadaşlarım. Yalnız olmasını istediğiniz bir şey daha var. Bu maddi. Bir miras evle alakalı yalnız. E, çünkü bir çatı çıkmış. Bu çatının kapısı yok. E, sanki boş ya da kullanılmıyor olabilir. Bununla ilgili bir beklentiniz var ya da aile büyüklerinizden birisi olabilir. Bununla ilgili iki parça halinde iki kişiye de olabilir sevgili arkadaşlarım bir para var. Ama çok güzel çıkmış falınız. Şimdi sevdiğiniz kişiyle, nişanlınızla ya da eşinizle evet aynı evde olabilirsiniz. Ee, ama korkularınız var, düşünceleriniz var. Ee, bu korkularınız gün geçtikçe artıyor. Acaba biz ayrılacak mıyız, boşanacak mıyız? Ee, ya da e, bir daha olmayacak mı? Ya da hayatında başka birisi var mı diye hep bu düşüncelere dalmışsınız. Şu anda beni bayan arkadaşlarım izliyorlarsa, evliyseniz eğer e, geçmişte bundan bir yıl öncesinde olabilir e, bir hata yapılmış. E, ya da o hatayı size bir erkek yapmış olabilir. E, bu erkekle alakalı hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Çünkü üzerinden çok zaman geçmiş. E, bu erkek herhangi bir sıkıntı yaratsaydı bugüne kadar çoktan yaratırdı. E, o yüzden sizin huzurunuzu şu an için bozabilecek herhangi bir durum yok. Ama eşiniz eğer bunu biliyorsa bununla alakalı bir yüzünüze vurma ya da laf çarpıtma gibi e, o sinir anında ya da bir tartışmanızda bazı durumlar içine girebilirsiniz. E, ama herhangi bir ayrılık şu anda söz konusu değil.
Adım atıyorsunuz, attığınız adımı geri alıyorsunuz. Birisine çok büyük bir adım atmışsınız. Aslında e, sizin atmamanız gereken bir adımı atmışsınız. E, bence bir büyüklük yapmışsınız. Fakat bu karşınızdaki kişi kimse eğer sevgili arkadaşlarım, bu sizin attığınız büyük adımı ne yazık ki kıymetini bilememiş. Hep istiyor ki hep bana, ben hiçbir şey yapmayayım, bekleyeyim, karşımdaki insan sürekli benimle uğraşsın, benimle ilgilensin. E, şimdi böyle bir şey yok ama bu attığınız adımdan son derece pişmanlık duyuyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bu pişmanlığınız da gün geçen gün her gün artıyor. Elinizin üstünde bir tepsi. Tepsinin içinde üç bardak. Fakat siz hanenin içinde dört ya da beş kişisiniz. E, o hanenin içinden şu anda yaşadığınız hane olabilir ya da eşinizin, sevdiğiniz kişinin ha- hanesinin içi olabilir. E, iki kişiyi hiç sevmiyorsunuz. Yani bir bardak su vermek bile istemiyorsunuz o kişilere. E, çünkü sizinle çok uğraşmışlar. E, aslında çok iyi görünüyorlar ama otoriter insanlar. E, siz de ha ha deyip dereden atlayıncaya kadar ayıya dayı deyin arkadaşlar. Ha ha deyin, yani hiç böyle ağız tartışmasına ya da onların dikkatini çekecek herhangi bir durumda bulunmayın. Ha ha deyin geçin. E, bazı olayları da akışına bırakın. E, çünkü eğer siz bunlara sevmediğinizi söylerseniz, açık açık bir konuşma haline girerseniz bu kişilerin hemen anında cephesi haline geleceksiniz. Ortak cephesi haline geleceksiniz. Bir kişi yetmiyorken iki kişi sizinle uğraşmaya başlayacak. O yüzden ha ha deyin, ne diyorsa evet deyin. E, siz aile huzurunuza bakın, mutluluğunuza bakın. E, dışarıdakilerin e, pek önemli olmasın onların ne düşündüğü. Upuzun yatan bir kadın var. E, şehrin içinde A harfi olabilir arkadaşlar. A harfi. Şu anda yaşadığı şehirde bir A harfi olabilir. Bakın virüse yakalanmış olabilir ya da bunun haberini almış olabilirsiniz. Şu anda bir iyileşme sürecine girdiğini görüyorum. Herhangi bir kötü bir durum yok arkadaşlar. Çok ağır bir virüs yakalamamış bunu. Hemen böyle ucundan e, sıyırmış. Size bunun haberi gelecek bir kadın bu. Yaşadığı şehrin isminde uzakta olabilir, yakında A harfi var sevgili arkadaşlarım. Nasıl yükseliyorsunuz biliyor musunuz? Çok yükselişe geçtiniz. Şimdi bakın arkanızda bir erkek var. Önünüzde bir erkek var. Siz tam ortadasınız. Ee, siz hem geriyi, geçmişi geride bırakmışsınız, hem geleceğinizdeki insanı karar verme durumuna gelmişsiniz. O bu kararı eğer hayır olarak verirseniz çok büyük yükselişe geçiyorsunuz. Ama evet olarak devam etme kararı alırsanız şu anda e, pişmanlık yaşadığınız kişiyle alakalı bakın önünüz hiçbir zaman açılmayacak. Yani bu kararı iyi yönde kendi adınıza çok iyi bir şekilde vermeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi büyük bir yıldız. Bu yıldızın İki tarafı küçük, bir tarafı çok büyük. O büyük isteğiniz maddiyatla ilgili, o iki isteğiniz, siz küçük isteğiniz, minik isteğiniz kendinizle alakalı, e, birisi duygularınızla alakalı, birisi de yapmak istediğiniz bir şeyle alakalı sevgili arkadaşlarım. E, şimdi siz bunlara yapmanıza az kalmış. Şu bayramı atlattıktan sonra hepsini tek tek yapacaksınız. Orada sıkıntı yok. Sıkıntı sizin etrafınızdaki insanlarda. Bu kadar ben e, düzgün şekilde ilerlemeye çalışırken ya da yalnız başıma onlarla ya da onlarsız devam ederken e, neden benim önüme hep engel çıkartıyorlar diye düşünmüyor değilsiniz. Fakat bu dönemde anlamış olduğunuz bir şey var. Ailemden hariç geriye kalan her şey yalan, eşiniz dahi olsa ben bugünlerde en çok onların kıymetini anladım dediğiniz günlerdesiniz. E, ailemizin kıymetini bilelim. Herkes gelip geçici arkadaşlar. Hiçbir şeyin garantisi yok şu hayatta. E, o yüzden ailenizle ilgili de böyle düşünmeniz benim çok hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. Nasıl geçiyor günleriniz? Yorumlarda okuyorum. Günler nasıl geçiyor? Yine bir sokağa çıkma yasağı kapıya geldi, dayandı arkadaşlar. Bakalım inşallah hayırlısıyla tez zamanda şu virüsten kurtulalım da gerisi önemli değil. Bir an önce ülkemiz eski haline dönsün. Şöyle sıkıntılarınızı atmaya çalışıyorum. Çünkü enerjiyle baktığım için şu tabağımız sevgili arkadaşlarım bir erkek, bunun karşısında bir kız çocuğu arkadaşlar. Ya da bir erkek çocuğu da olabilir. Karşısına almış, dolduruyor mu? Sizinle alakalı mı? Bakın bu eğer ayrıldıysanız, eşinizdeyse şu anda çocuklar ya da eşinize ara ara gidip geliyorlarsa, evlenmiş boşanmış olan arkadaşlarım için söylüyorum. Bayan arkadaşlarım, bir erkek bir çocuğu karşısına hemen dizlerine oturtmuş, sürekli dolduruyor. Fakat bu çocuğun aklında fikrinde siz varsınız. Size bu adamın söylediklerini konduramıyor. E, küçücük çocuğa yani hiç de vicdanınız yok. Gerçekten söylüyorum ya. Bunu yapan kişiler varsa yapmayın arkadaşlar. Siz babası olduğunuz kadar onlar da anneleri. Doğuran kadın yani. O çocuğu doğuran kadın. Size hani baba yapmışlar ya. Size bir evlat vermişler ya. Onları yere, yere göre sığdıramamanız lazım. Neden dolduruyorsunuz el kadar çocukları annelerine karşı? Günah değil mi ya? Ne kadar ayıp, günah işliyorsunuz bir bilseniz. Ama bu çocuğun aklında anne faktörü o kadar büyük bir yerde ki bu adam ne söylerse söylesin asla böyle şeylere küçücük olmasına rağmen inanmıyor arkadaşlar. Çünkü anne faktörü arkasında o kadar dağlar gibi büyük duruyor ki ancak siz karşısında küçülüyorsunuz o çocuğun onu yaparken. Bunu yapmayın. Ciddi söylüyorum, yapmayın. Bazen o kadar çok kızıyorum ki sevgili arkadaşlarım. Vallahi kızgınlığımı mazur görün.
Üç tane ayrı ayrı paket. Bu paketlerin içinde ikisi erzak, bir tanesi zarf. E, bu zarf e, icralık falan değil, merak etmeyin arkadaşlar. E, fakat bağlı bulunduğunuz resmi bir daireden olabilir çalıştığınız ya da sevgili arkadaşlarım mahkeme ile ilgili bir süreçten geçiyorsanız bununla ilgili mahkeme tarihiniz yeniden gelmiş olabilir. Ertelenen mahkeme tarihiniz. E, bununla ilgili elinize bir zarf geçecek. E, isteyen arkadaşlarım, artık şu mahkemenin çözülmesini isteyen arkadaşlarım, bu mahkemeden size güzel haberler çıkacak. İçinizi ferah tutun. Kesinlikle kötü enerjileri çağırmayın. Kötü düşünmeyin. Eğer bunu yaparsanız gerçekten kötü enerjileri çağırıyorsunuz. Bakın çok güzel bir ay var, akşamları dışarı çıkın. Yeni bir ay oluşuyor arkadaşlar. Ve ona dileklerinizi, isteklerinizi gönderin. Ama güzel enerjilerle duanızı yapın ve gönderin sevgili arkadaşlarım. İnanın o, o ay tamamlanıncaya kadar ve yeni ay çıkıncaya kadar o istediğiniz, dilediğiniz şeylerin ben gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ama kalbinizi hiç bozmayın. Tamamen temiz istek ve dileklerle kendi adınızda isteklerde bulunun sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.